İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını getirdik. Size şöyle bir hediye getirdik.
Çok teşekkür ederim.
Çikolata.
Hediye bize mi gönderdin?
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz biz.
Çok güzel.
Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sizlere çok selamlarını getirdik.
Aa, teşekkür ederim. Siz de bizden söyleyin.
Kendisi Aleykümselam.
Gözlerinden öpüyorum. Aile efradına, milletimize hayırlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Çok çok gözlerinden.
Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun selamlarını getirdik sana.
Allah razı olsun.
Sizinle bayramlaşmak için bizi gönderdi. Biz senin ellerinden öpüyoruz.
Evet.
Malum korona süreciyle çok yakınlaşmıyoruz.
Sağ olun.
Bayramınız mübarek olsun. O yüzden geldik.
Allah razı. Benim yaşım çizgin inşallah.
İnşallah.
101 yaşındayım ben. 101 yaşındayım.
Allah uzun ömürler versin. Ellerinden öpüyoruz.
Sayın Ekrem İmamoğlu beyefendinin selamını getirdik size.
Teşekkür ederim.
Size şöyle küçük bir hediyesi var belediye başkanımızın. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Bu da size mektubu. Büyüklerimiz ailelerin temel direğidir. Bunu öğrendik biz. O yüzden sizi ziyarete geldik. İyi bayramlar.
Teşekkür.
Yalnız selam değil, çünkü en büyük bu devre kadar hazırlanmayan bir şey için, öncelik olduğu için son derece duygulandım. Selamlarımı, sevgilerimi yürekten şimdiye kadar da hayal ettiğim şeyler oluyor. Çok büyük saygı ve hürmetle devam edecek.